Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Patrik Bartolomeos, yeni yılda FETÖ'nün dinlerarası diyalog projesi yoluyla çalışacaklarını söyledi. dört Ocak'taki konuşmasında barış ve uzlaşma çağrısı yapan Bartolomeos, iki bin yirmi ikide Bahreyn'deki dinler arası diyalog toplantısında da benzer bir konuşma yapmıştı. Patrik, FETÖ projesine katılan ilk isimlerdendi. Fener Rum Patriği Bartolomeos, FETÖ'nün dinler arası diyalog projesini sürdüreceklerini ilan eden bir konuşma yaptı. Bartolomeos, iki bin yirmi dörtteki çabalarımız, ön yargıların ortadan kaldırılmasında ve karşılıklı güvenin teşvik edilmesinde çok önemli bir rol oynayan dinler arası diyaloglar yoluyla devam edecektir, dedi. Bartolomeos, dört Ocak Perşembe günü Galata Rum Okulu'nda düzenlenen etkinlikteki konuşmasında, dinler arası diyalog vurgusu yaptı. Yeni yılla ilgili dileklerini belirten Patrik Bartolomeos, yeni yıl, bireyleri, ulusları ve bir bütün olarak insanlığı etkileyen savaş belasından arınmış bir dünya umuduyla başlarken, daha geniş çaplı çatışma veya nükleer felaket tehdidi devam ediyor, ifadelerini kullandı. Fener Rum Kilisesi'nden, Ekümenik Patrikhane diye bahseden Bartolomeos, sanatçıların ve Ortodoks din adamlarının da katıldığı etkinlikte şunları kaydetti. Ekümenik Patrikhane ve şahsen bizler, yukarıdan gelen barışın, Mesih tarafından bahşedilen ruhani ve içsel barışın, dışsal barışın, yani tüm dünyanın ve evrenin uyumunun temeli olduğuna olan inancımızla kendimizi barış ve uzlaşı arayışı adadık. iki bin yirmi dörtteki çabalarımız, ön yargıların ortadan kaldırılmasında ve karşılıklı güvenin teşvik edilmesinde çok önemli bir rol oynayan dinler arası diyaloglar yoluyla devam edecektir. Dinler en derin özlerini ortaya koyduklarında, barış ve dayanışmanın aracıları haline gelirler.